Sınıf dışı öğretim tekniklerinden bahsediyoruz. Yalnız sınıf dışı deyince bu kazanım dışı algılanıyor. Kesinlikle yanlıştır. Bunlar kazanımlarda vardır. Ve gezi öğretim tekniği dediğimiz şey, gezi demiyoruz, gezi öğretim tekniği dediğimiz şey, okul aile birliğinin çocuklar kaynaşsınlar diye bir Bodrum'a gezi düzenlemesi değildir. Bu da yapılabilir. Bu da kötü bir şey değildir. Ama gezi dediğimiz şey kazanımlarla ilişkili yapılan gezidir. Örneğin sosyal bilgiler tarih dersinde Çanakkale gezisi yapılması tavsiye edilir kazanımlarda. İşte etnografya müzesinin çocuklar görsün, etnografya nedir öğrensin diye yapılır. Bunlar sınıf içinde yapılamayacak türde çalışmaların sınıf dışına taşarak programla ilişkilendirmesidir. Bu bağlamda geziler okul programlarını desteklemek amacıyla önceden planlanarak yapılan ziyaretlerdir. Öğrencilerin birinci elden somut yaşantılar elde etmesini sağlar. Araştırma inceleme stratejisiyle uyumludur. Yani çocuklar proje yaparken, problem çözme türü araştırma incelemeler yaparken müze gezileri yapıp inceleyebilirler. Bunun haricinde araştırma inceleme şart değil. Sadece araştırma inceleme olmayıp sadece orayı görsün diye de olabilir. Geziden sonra hemen sonra gözlemlerin tartışılması ve değerlendirilmesi için zaman ayrılmalıdır. Böyle bir soru sormuştu. Öğretmen Çanakkale gezisine götürüyor. 2 gün, 3 gün sonra geri döndüklerinde Ankara'ya ne gördünüz diye tartışalım diyor. Bunun yapılması yanlıştır diyor. Mesela ben de olsam Çanakkale gezisine götürdüysem öğrencileri, tabii müzenin içinde konuşmak olmaz. Orada rahatsız edici olur. Ama müzeden çıktıktan sonra veya gezilen yerlerde oturup bir yerde çay içilebilir. Çay içilecek yer yoksa orada hava güzelse oturulur. Ne gördünüz diye baya baya ben orada ders işlerim mesela. Yani gördüklerimizle tarihsel olayları birleştiririm falan. Bunun için hemen gözde aktive eden şeylerin desteklenmesi gerekir diye soru sormuştu. Kader diyor ki Ziya Hoca zorunlu katılacak denen geziler gönüllü olmaz dedi. Ha, anlatayım onu. Sonra Yasemin sorusunu alalım. Şimdi bir kere iki şey esastır. Bir, Okul Aile Birliği Bodrum'a gezi düzenliyor. Bu resmi programla ilgili değildir. Bu tamamen gönüllülüğe dayanır. Ve programla da alakalı değildir. Yani Bodrum'a gitmemekle sen programda yazan bir şeyi kaçırmazsın. Orada eğlenirsin, aileler tanışır, çocuklar kaynaşır falan. Bir eğitimde yapılmaz orada. Bu tamamen gönüllülük esasına dayanır. Programda da yoktur. Ama Bursa'da Atatürk Müzesi var.
Etnografya Müzesi var. Türk İslam Eserleri Müzesi var. Oraya bizi öğretmen götürmüştü. Bu gönüllülük esasına dayanmaz. Çocuklara geliyor musun diye sorulmaz. Herkes götürülür. Ama zorunludur derken şöyle de bir durum vardır. Aile bir dilekçe verir. Ben çocuğumun, tabii aileden izin alınır. Ben çocuğumun katılmasını istemiyorum. Şöyle bir sıkıntısı var. Hatta mazeret belirtmeden ben anne babası benim yollamıyorum diyebilir. O zaman o çocuk böyle çocuklar varsa başka bir öğretmenin sınıfına konulur. Ha, şimdi şöyle anlaşılıyor. Aile dilekçeye itiraz edip ben izin vermiyorum deyince bu sanki gönüllülük. Hayır, gönüllülük değildir. Burada izin alıyoruz. Ama programla bağlantılı şeyler gönüllülük esasına dayanmaz. Herkes gider ama aile izin vermiyorsa biz şey değiliz, öğretmeniz, polis değiliz, İçişleri Bakanlığı'nın personeli değiliz. Zorunlu bir yaptırımımız yok. Zaten insanlara zorunlu yaptırım yapmak denen şey, mesela birisi okula gelmiyor. Onu bile işte nedir, kayıtları tutulur falan filan, mantıklı bir sebebi varsa olur. Bu bağlamda program dahilinde olan şey zorunlu olarak tanımlanır ama aile izin vermiyorsa katılmaz. Bu gönüllülükle alakalı değildir. Böyle bir hukuki durumu vardır bu işin. Kader, anlaşıldı mı söylediklerim?
Evet hocam, teşekkür ederim.
Tamam. Yasemin, sen bir şey soruyordun, buyur.
Hocam benim sorum şuydu. Belki gereksiz ama aslında öğrenciler gözlem formu tutmalı mı sizce?
Estağfurullah, buyur. Bence tutulması çok güzel olan geziler vardır. Tutulması saçma olacak geziler olabilir. Örneğin öğrencilere ben Çanakkale gezisinden önce onları yönlendirici bir form vermem çok güzel olur. Neye bakacaklarını daha önceden düşünürler. Ama öyle yerler vardır ki orada formla bakmak yerine, form üzerinden görmek yerine oradaki durumu algılayıp sonra tartışmak da olabilir. Bu öğretmenin inisiyatifinde ya burada form versek iyi olur mu diye kendisinin karar verici bir unsurudur bu. Şart değildir. Efendim, gezilerle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Birincisi, mutlaka kazanımlarla ilişkilendirilir. Kazanıma dayanır. Planlıdır. Önceden izinler alınır. Organize bir çalışmadır. Kafamıza göre bir şey değildir. Tartışmanın hemen sonra olması gerektiğini söylemiştik. Bunu söyledik. Görsel uzamsal zeka ile alakalıdır. Çok etkilidir. Örneğin Bursa'daki Etnografya Müzesi'ne ben ilkokulda götürmüşlerdi 5. sınıfta. Hala gözümün önünde bazı sahneler vardır o müzeden.
Görsel uzamsal zekayı çok çalıştırır ve eski insanların yaşamlarını, Osmanlı'yı, Selçuklu'yu anlamamıza çok katkı sağlar. Burada biraz önce konuştuğumuz konu yazıyor. Tam da sizin sorduklarınızı burada da yazmışız. Sosyal bilgiler öğretmeninin öğrencilerde oluşturması gereken kazanımlardan biri şöyledir. Çevresinde var olan ekonomik faaliyetlerin başlıcalarını bilir ve önemini fark eder. Öğretmenin bu kazanım için uygulayabileceği en uygun teknik hangisidir diyor. Mesela ekonomik faaliyetler olarak işte tekstil, bıçakçılık falan var Bursa'da. Bunları geziyle götürüp gösterebilir. Gözlem de kaçınılmaz olarak gezi tekniğiyle beraber çalışan bir şeydir. Ama gezi olmadan bahçeye çıkıp bitkilerin incelenmesi de gözlem olarak tanımlanabilir. Buyurun.
Hocam gezi bireysel değil de toplu olarak gözlem bireysel de yapılıyor.
Tabii böyle bir fark da vardır arada. Ama asıl fark şudur. Dediğin doğru ama bir fark da ben koymak istiyorum. Mesela okul bahçesinde çocukları çıkartıp gözlem yaptırabilirsin. Buna gezi yaptım diyemezsin ama gözlem vardır. Bunun yanı sıra etnografya müzesine gitmek hem gezidir hem de içinde kaçınılmaz olarak da gözlem vardır. Bunu söylemek istedim.
Tamam hocam, teşekkürler.
Şimdi gelelim sergiye. Sergi önemli bir şeydir. Sadece resim dersinde kullanılmaz. Görsel sanatlar dersinde sadece orada değildir. Örneğin yeni programlarda 2018 programında fen eğitiminde, fen bilimleri dersinde 3'ten 8'e kadardır fen bilimleri programı. 3. sınıf dışında 3, 4, 5, 6, 7, 8'de proje tabanlı matematik fen uygulamaları yapılması, sonrasında da yıl sonunda veya dönem sonunda bunların bilim şenliği şeklinde sergilenmesi istenmektedir. Sergi aslında Türk eğitim sisteminin çok ihmal ettiği bir şeydir. Sergi görsel sanatlar dışında fende, matematikte, Türkçe, beden eğitiminde hemen hemen her derste yapılabilecek bir şeydir. Posterlerle, afişlerle, sunularla sergi oluşturulabilir. Şu tarafı çok önemlidir. Sergiler çocuğun motivasyonunu artırır. Ama yapılan bir hata var. O hata çok önemli. Bu sorulabilir diye düşünüyorum. Sorulmadı. Benim çocukluğumda öyleydi. Hala da öyle yapıyor. Öğrenciler, öğretmenlerin %90'ı bir resim sergisi, görsel sanatlar sergisi yapıyorsa burada sınıfın en iyi çalışmalarını çıkartıyor ve uğraştığı halde çok yetenekli olmayan çocukların çalışmaları hiçbir zaman sergiye çıkmıyor. Bu bir hata. Neden hata? Biz emek verdikten sonra çok yetenekli olmasa da her çocuğa sergiye çıkma fırsatı tanımalıyız. Bu çok önemli bir şey. Çok hata yapılıyor burada. Onu söyleyeyim. İlla sergi güzel olacak. Hayır, sergi güzel olmak zorunda değil. Sergi çocuğa katkı sağlamalı. Biz burada hata yapıyoruz. İkincisi, ben böyle alışveriş merkezlerinde, AVM'lerde özellikle özel okulların sergilerini görüyorum.
Çoğunlukla öğretmenin yaptığı şeyler oluyor. Çok ayıp oluyor. Ondan sonra onları da söylemiş olalım. Sergi amacını dışına çıkıyor. Buradaki amaç çocuğa güçlenme üretmektir. Yani ne yapacağız? Çocuğun resmi çok güzel değil. Ama emek verdi, uğraştı. Asacağız. Annesi babası gelecek sergiye beraber çocukla gezecek. Çocuk da benim resmim asılmış diyecek. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Bunu yapamıyoruz yani. Bu kadar basit. Ha diyeceksiniz ki bazı çocuklar emek vermedi. Ha o zaman söyleyeceksin. Biz çok güzel resim, orta resim bunu kriter almıyoruz. Emek veren her çocuğun resmini asıyoruz diyeceksiniz. Bu güzel bir tavırdır. Yasemin diyor ki çok basit hocam sizin dediğiniz ama çocuğun hayatında çok önemli. Ben kesinlikle bunu söylüyorum. Sergi okulun karizması için değildir. Bir öğretim tekniğidir ve çocuğa katkı sağlamak içindir. Türkiye'de bunun değişmesi lazım. Kader filan diyor ki hocam beceriksizim hissi uyandırmadan yapmak lazım mı? Hayır, hayır. Yani beceriksizlik kelimesi yanlış zaten. Birisi resme yeteneklidir, birisi daha az yeteneklidir. Ben resme yetenekli değilim. Ama ilkokulda, ortaokulda benim resmimi emek verdikten sonra bir öğretmen asmış olsaydı ben heveslenip yeteneğimi geliştirmeye çalışabilirdim. Bakın çocuklar buna takılmıyorlar. Çocuklar hayatın gerçeklerinin bizden daha çok farkındalar. Bir çocuğun daha yetenekli, öbür çocuğun daha az yetenekli olduğunu biliyor. Orada bir sıkıntı yok. Önemli olan az yeteneğin dahi saygı gördüğünü hissetmeleri. Hiçbir çocuk yeteneği az diye kahretmez. Saygı görmediği için kahreder. Biz yanlış tersten kurguluyoruz bu işi. Onun için hata yapıyoruz.
Hocam devlet okullarında da öyle. Müfettiş beğenecek veya bir gelen kişi beğenecek diye.
Çok güzel söyledin. Çok güzel söyledin. Bir kere bu bir aşağılık kompleksidir. Erikson'un bahsettiği inferiority kompleks dediği şeydir. Ya sen niye müfettişe beğendirmeye çalışıyorsun? Niye veliye beğendirmeye çalışıyorsun? Bunu aşmadan gidemeyiz biz. Bunu aşamıyoruz biz. Ben şimdi ders yapıyorum. Öğrencilerimden mesajlar geliyor. Güzel mesajlar da var, eleştirel mesajlar da var. Eleştirel mesajların bir kısmını dikkate alıyorum. Haklı şeyler var falan. Bir kısmı da hocam diyor şöyle yapsan daha çok beğenirsin. Ya benim beğenilme diye bir derdim yok zaten. Benim öğretmek diye bir derdim var. Şimdi ikisi arasındaki çizgide ya kimin beğenilmek diye bir derdi olur, kimin öğretmek diye bir derdi olur. Eğer sergiyi beğenilmek için yapıyorsan o başka bir şey. Bu öğretim tekniği olarak kaliteli bir şey değildir. Ama öğreteceğim diye yapıyorsan o bambaşka bir şey. İşte yaptığımız işin altyapı felsefesi çok önemli bir bağlamda. Kader diyor ki illa okulda mı yapılmalı hocam? Programlar hep okulda diye vurguluyor. Hayır. Sergiler şartlara göre Okulda da yapılabilir. Bir sergi salonunda olabilir. İmkan dahilinde bu hukuki kural olarak yazmaz. Genel örf, adet, anene ve toplumsal normlar dahilinde olabilecek her yerde olabilir. Açık havada dahi olabilir. Bir soru, öğretim sürecinin içinde zaman zaman yer verilen sergilerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Öğrencilere kendi ürünlerini eleştirel gözle tekrar inceleme fırsatı sunar. Velilere öğrencilerin gelişimini izleme şansı tanır. Öğrencilerin birbirinden öğrenmesine fırsat sağlar. Öğrencileri motive edici özellikler taşır. Bunların hepsi doğrudur. Sergilere sadece en iyi ürünlerin çıkartılması doğru olur. Bu kesinlikle yanlıştır. Biraz önce de bunu konuştuk uzun uzadıya. Değerli öğretmenlerim merhaba. Bir ders arası verelim. Kısa bir soluklanalım. Kısa bir konudan bahsetmek istiyorum. Aslında konu çok uzun. Sınav kaygısı. Şimdi sınav kaygısıyla ilgili ben bu konu çok geçtiği için çok okudum, çok merak ettim. Bilimsel araştırmaları inceledim ve bilimsel araştırmalarla toplumun içinde bahsedilen sınav kaygısı arasında uçurum var. Hiç alakası yok diyebilirim. Toplumda yüz yüze konuşurken öğretmenlerin ve öğrencilerin konuştuğu sınav kaygısı aslında biliyor, çok iyi ama sınavda kaygılanıyor falan. Yapılan araştırmalar bunun pek doğru olmadığını gösteriyor. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Aslında öğrenci tam kazanabilecek kıvamda, çok iyi fakat sınav kaygısından kazanamıyor. Bu durumun reel oluşabilecek olayların, yani böyle anlatılan olayların sadece %1, 2, 3'ünü teşkil ettiği, %97-98 bu sınav kaygısının bir mazeret, bir mantığa büründürme olarak kullanıldığını gösteriyor. Şimdi buradan yola çıkarak şunu söyleyebilirim. Sınav kaygısı gerçekte çok iyi hazırlanmış bir öğrencinin, öğrenci grubunun %1'ini, 2'sini, 3'ünü etkiliyor. Spesifik böyle öğrenci grupları var. Çok az ama. Peki diğer ben çok iyi biliyordum, sınavda kaygılandım, yapamadım diyenler bir savunma mekanizması geliştiriyorlar. Bunlar da %97 civarında. Realite bu. Maalesef böyle. Şimdi bu söylemi ben hayatımda hiç kullanmadım sınav kaygısı diye. Kullanmamamın sebebi kendimde nedeni şöyle izah edeyim. Üniversite sınavına giriyordum. Bir kaygı herkeste var diye bende de <laughs> sosyal öğrenmeyle bir kaygı oldu o dönemde. Çok sevdiğim bir hocamla hala daha görüşürüm, karşılaştım. Hocam dedim böyle böyle millet kaygılanıyor falan filan. Yok dedi, sen rahat ol dedi. Çok önemli bir laf söyledi orada. Dedi ki sınava yaklaşırken yanlış çalışma sistemini hissetmeye başlıyorlar ve kaygı yükseliyor. Evet dedim, yani benden iyi olmayacak. Sen de doğru çalıştın. O bana çok güzel rehberlik etmişti. Bunu hiç unutmuyorum. Doğru çalışan sınav kaygısını kontrol eder. Fakat kavramadan, doğru yöntemle çalışmayan, parça parça çalışan sınav kaygısı der. Aslında sınav kaygısı değildir. Bağlantılı öğrenmediği için kaygı da yükselir. Belki biraz kaygıdan, belki de yönteminden ama ikisi birleşerek bir başarısızlık ortaya çıkar. Ve sonrasında o öğretmenimin odasındaydı zannedersem bir yazı gördüm. Diyordu ki sınav kaygısı sınavdan bir gün, iki gün, üç gün önce seminerlerde sınav kaygısı seminerlerinde giderilmez diyordu. Yazı şöyle devam ediyordu büyük puntolarla. Sınav kaygısı sınavdan önce seminerle değil, sınavdan bir yıl önceden başlayarak ya da 9 ay diyordu, hatırlamıyorum. Sınav kaygısı 9 ay 10 ay önceden çalışma odasında giderilir diyor. Müthiş bir laf bu. Doğru çalışma yöntemiyle 9 ay 10 ay önceden başlayan sınav kaygısını çalışma odasında yener. Sınav kaygısı seminerle falan yenilmez. Onu söyleyeyim. Bunun için sınav kaygısı dediğimiz şey gerçeği, %97 gerçeği aslında yanlış yöntemle çalışan insanların bilinçaltından gelen "aa ben yanlış yaptım" algısının bilinç üstüne bilince yavaş yavaş vurmasına ibarettir. Bunun için yönteminiz doğruysa sınav kaygısını yönetirsiniz. Sizin için de problem olmaz. Yöntem her şeyin başıdır. Görüşmek üzere. Eğitimi, bu da sergi, pardon yanlış söyledim. Bu da bir gezidir. Müze gezilerine müze eğitimi adı veriliyor. Görüşme, belli bir konuda uzman, bilgili kişiden bilgi almak için sınıfa çağrılması veya kişinin yanına gidilmesidir. Örneğin uzman bir doktorun yanına giderek salgın hastalıklardan nasıl korunabileceğiniz konusunda bilgi alınması görüşme tekniğidir. Mümkünse sınıfa da çağrılabilir. Ev ödevleri. Ev ödevleri 3 farklı yaklaşımda verilebilir. Birincisi, yeni ünite için ön bilgileri canlandırmak amacıyla bazı ödevler verilebilir. Derste işlenen konuyla ilgili tekrar ve alıştırma için verilebilir. Araştırma, inceleme görevleri verilebilir. Ödevler hedeflere ve yaşamla ilişkilendirilerek planlanmalıdır. Kazanımlara bağlı olmalıdır. Öğrencinin yaş ve olgunlaşma düzeyi dikkate alınmalıdır. Ödevler kontrol edilmeli, dönüt düzeltme verilmelidir. Ödevler öğrencinin ilgi, ihtiyaç ve bireysel farklılıkları dikkate alınarak planlanmalıdır diyor. Ödevlerle ilgili bir soru hazırlamışız. Aşağıda hangisi ev ödevleriyle ilgili yanlış bir yaklaşımdır? A. Ev ödevleri her öğrenciye aynı ve eşit miktarda verilerek haksızlık edilmemelidir. Bu yanlıştır. Türkiye'de bu hata çok yapılıyor. Ev ödevleri yeni konuya hazırlık olarak verilebilir. Doğru, doğru, doğru. Bu çok ciddi bir hatadır Türkiye'de. Herkese eşit ev ödevi verilir. Hayır. Bazı çocuk bir konuyu anlamışsa, ya tamam ben sınıf öğretmeniyim mesela. Herkese matematik ödevi veriyor. O çocuk çok iyi orada. Tamam sen bunu yapma. Sen zaten üst düzey yaptın bunu. Senin de şurada eksiğin var, sen şunu yap diye gruplara farklı ödevler veya bireysel olarak farklı ödevler verilebilir. Bu çok önemli bir şeydir ama çok ihmal edilen bir şeydir. Aşağıdakilerden hangisi sınıf dışı öğretim tekniği olarak sınıflandırılamaz diyor. Sınıf dışıdır, sınıf dışıdır, sınıf dışıdır, sınıf dışıdır. Ama buluş yoluyla öğretim illaki sınıf içidir. Yani okul içi, laboratuvarda da olabilir. Sosyal yapılandırmacı teknikler hem yapılandırmacılık hem de Vygotsky'nin sosyal yapılandırmacılığı dediğimiz şeyden etkilenmiştir. Ve birlikte öğrenme esprisine dayanır. Bunlardan bir tanesi kartopudur ki ÖSYM'nin enteresandır. Aynı şekilde 3 defa sorduğu, bıkmadığı ve kolay bir soru. Burada güzel bir görsel olmuş. Şu da güzel bir görsel.
Öğrenciler herhangi bir derste fikir geliştirmek için önce şuradaki gibi iki kişi düşünüyorlar, fikir geliştiriyorlar. Bunu da kendi aralarında. Sonra bu iki kişi birleşip 4 kişi, hatta 8 kişi de olabilir. Buna bir metaforik anlatımda, mesela analojiyle metafor arasındaki fark diyoruz. Mesela burada kar topu böyle zamanla sürüklene sürüklene büyür. Fikirlerin de büyümesine metaforik bir atıfta bulunur. Bu analoji değildir. Bu metafordur. Ondan sonra. Mesela böyle bunu tekniğe kartopu isminin verilmesi metafora güzel bir örnektir. Sonrasında büyük grup ve fikirler büyüyünce açıklama yapılır. 8 kişi olabilir, 4 kişi olabilir. Dersinde matematiğin yaşamdaki kullanım alanları ile ilgili tartışma oluşturmak isteyen öğretmen, öğrencilerin önce kendi başlarına iki kullanım alanı yazmalarını ister. Daha sonra öğrencileri ikişer, sonra dörder, en sonunda sekizerli olarak birleştirerek bireysel listeleri tartışmalarını ve etkileşerek çoğaltmalarını istemiştir. Kullanılan teknik hangisidir diyor. Kartopu tekniğidir. Yine kartopu gibi 2 veya 3 defa sorulan, aynı şekilde sorulan kolay bir soru. Düşün, eşleş, paylaş. Bu da kartopuna benzer bir tekniktir. Ama kartopu gibi dörderli sekizerli olmaz. Birden ikiye geçer bu. Öğretmen bir problem durumunu öğrencilere verir. Öğrenciler bir süre sorunu bireysel olarak düşünürler. Sonra öğrenciler ikili grup oluştururlar ve birbirleriyle düşüncelerini paylaşırlar, genişletirler. Daha sonra her gruptan, yani ikişerli gruptan bir öğrenci fikrini gruba, diğer gruplara ve öğrencilere söyler. Buna düşün, eşleş, paylaş diyoruz. Türkçe dersinde bir makaleye başlık bulunmasını isteyen öğretmen önce öğrencilerin bireysel olarak düşünmelerini istemiştir. Daha sonra öğrenciler ikişerli olarak eşleştiren öğretmen bireysel düşünceleri eşlerin birbirleriyle paylaşmasını istemiştir. Son aşamada eşlerden biri ulaştıkları sonucu sınıfa sunmuştur. Bu hangi tekniktir diyor. Bu da düşün, eşleş, paylaş tekniğidir. Şimdi Vygotsky'ye dayanan bir başka teknik bilişsel çıraklık. Bunu bir örnekle başlayalım. İngilizce öğretmeni Şermin Hanım bazı kelimelerin telaffuzunda zorlanan öğrencilere birebir çalıştırmaktadır. Önce kelimeyi kendisi söylemekte, sonra öğrencisinin söylemesini istemektedir. Başta kelimeleri çok yavaş ve heceleyerek söyleyen öğretmen, daha sonraki aşamalarda kelimeyi bütün olarak söylemektedir. Öğretmenin bu yöntemle telaffuzun düzeldiğini gözlemlemiştir. Bilişsel çıraklık öğretmen desteğiyle bazı davranışların öğrenciye kazandırılması için kullanılır. Bu teknikte öğretmen öğrenciye verdiği desteği yavaş yavaş çekerken öğrencinin kendi aktivitesi yavaş yavaş artar.
Bilişsel çıraklık Vygotsky'nin sosyal yapılandırmacı yaklaşımına dayanır. Vygotsky'nin yakınsak gelişim alanı kavramını merkeze alır. Bakın burada da öğretmen desteği yavaş yavaş azalıyor. Öğrenci desteği de yavaş. Öğrencinin davranışı ve becerisi de yavaş yavaş artıyor. Eğitim öğretmeni Gülseren Hanım öğrencisinin resim yapabilmesi için bir ay boyunca kalem tutuşundan başlayarak öğrencisine elini tutarak ve çiziminin %90'ı kendisi yaparak yardımcı olmuştur. Bir ay içinde çizimde öğretmenin katkısı kademeli olarak %10-20'ye düşmüştür. Öğretmenin kullandığı teknik hangisidir diyoruz? Bilişsel çıraklıktır. Şimdi bir de şunu konuşmamız lazım. Tabii bu yayınların etkisidir. Hocam ben bilişsel çıraklıkla yapı iskelesini karıştırıyorum diyorlar. Yapı iskelesi kurmak bilişsel çıraklığın içinde bir basamaktır ve birbirlerine çeldirici olarak verilmemesi lazım. KPSS sorularını incelerseniz hem gelişim hem ÖYT sorularında birbirlerine çeldirici olarak verilmemiştir. Ancak yayınlarda maalesef böyle hatalar çok yapılıyor. Şimdi yapı iskelesi dediğimiz şey Vygotsky'nin gelişim teorisine dayanır. Çocuğun tek başına yapamayacağı davranışları sosyal çevre desteğiyle oluşturmak için geliştirilen kolaydan zora materyallere yapı iskelesi adı verilir. Bu kavram bir dereyi geçemeyen kişiye, çocuğa iskele kurarak geçmesi metaforundan esinlenilmiştir. Mesela buradaki çocuk bu iskele olmasa burayı geçemiyor. Ama öğretmen bir iskele, bir köprü kuruyor oraya ve çocuğun geçmesine yardımcı oluyor. Bu yapı iskelesi kurmaktır. Yapı iskelesi kurmak genellikle materyallerle olur. Bazen materyalsiz de olabilir. Örneğin ÖSYM şöyle bir soru sordu. Bir bilgisayar oyunundan bahsediyor ki ismini vermemiş ama oyun aslında Angry Birds oyunu. Orada çocukların bir hedefi vurmaları için, domuzcukları vurmaları için şöyle ok veriyor. Bu oku tuttuğun zaman zaten vuruyorsun. Sonra oku küçültüyor. Sonra biraz daha küçültüyor. Sonra biraz daha küçültüyor. En sonunda da kendin oku yönlendiriyorsun. Burada kullanılan yaklaşım nedir dedi. Doğru cevap da yapı iskelesi kurma dedi. Yapı iskelesi çocuğun ilk etapta yapamadığı bir şeyi yapabilmesi için kolaydan zora doğru hazırlanan materyallerdir. Yine şurada güzel bir örneği var. Bu çok güzel bir örnek. İlköğretim 1. sınıf öğrencilerinin ince motor becerilerinin gelişmesi için öğretmenin hazırladığı materyal aşağıda gösterilmiştir. Bu materyalde öğrencilerin sağdan sola doğru noktaları tamamlayarak 8 çizmeleri istenmektedir. Öğretmenin hazırladığı materyal aşağıdakilerden hangisiyle tanımlanır? Bunu biraz daha noktaları seyrek yapsaydık güzel olacakmış şöyle. Bu biraz güzel olmamış. İşte böyle noktaların azaltılarak çocuğun yapmasını, en sonunda da çocuğun kendisinin 8 yapması bir materyaldir ve yapı iskelesi kurmak için yapılan bir materyaldir. Bilişsel çıraklığın aşamaları var. Bu bir kere soru olarak soruldu ama hep ÖSYM'yi övüyoruz. O soruda problem vardı. Türkçesinde problem var. Anlatımında problem var. Şimdi doğrusunu anlatalım biz. Sonra da sormadılar zaten.
Şimdi bilişsel çıraklık tekniğinin bazı aşamaları olduğu söyleniyor. Birinci aşama öğretmenin model olmasıdır. Öğreticinin, öğretmenin hedef davranışı yapması, öğrenciye göstermesidir. İkinci aşama çalıştırmadır. Öğrencinin bu davranışı tek başına yapmasıdır. Örneğin çocuk kalem diye bir şeyi şöyle yazacak. İlkokul birinci sınıf öğrencisi olduğunu varsayalım. Öğretmen tahtaya yazıyor. Bu model olmadır. Sonrasında sen yaz bakalım diyor. Diyelim ki çocuk başarılı oluyor. O zaman hiç sıkıntı yok. Diğer aşamalara gerek yok. Ama başarısız olduğunda diyelim ki çocuk yanlış yazdı ve falem diye yazdığını varsayalım. Hemen F'yi yanlış yazdığında müdahale etmiyoruz. Çocuk bakıyor, bitiriyor. Öğretmen bakıyor. Üçüncü aşama koçluk yapma aşamasıdır. Uzmanın öğrenciye ipucu vermesi, araç önermesi, destek gerektiren noktalarda metodolojik yardım göstermesi, yapı iskelesi kurma, işte bu koçluk yapma, destekleme, scaffolding diye geçiyor. İşte burasıdır yapı iskelesi kurma. Örneğin bunun bir dikte çalışması olduğunu ve çocuğun kalem diye yazmayı görerek değil sesten hareketle yazdığını varsayalım. O noktada çocuğun K, K ve F sesini ayırt edemediğini varsayalım. Orada ipuçları vermesi öğretmenin koçluk yapmadır. Tabii bunu materyalle de yapabilir. Sonrasında öğrenciye deriz ki ya sen biraz önce falem yazdın, nerede hata yaptın falan diye çocuğu konuştururuz. Buna çocuğun kendi hatasını anlatmasına ifade etme deriz. Sonra çocuğun kalemi doğru yazmasına yansıtma denir. Son aşama ise ötelemedir. Kalem yazmak yansıtmadır ama çocuğun daha öğretmediğimiz, mesela daha üzerinde çalışmadığımız kekik kelimesinde de daha önceki öğrenmelerini kullanarak doğru yapması, yani öğrendiklerini yeni duruma aktarmasına ise öteleme olarak tanımlanıyor. Evet, şimdi arkadaşlar şurada yeni yönelimler ve teknikler var. Bunu anlatmayacağım ama şöyle yavaş yavaş geçiyorum. Sizde zaten materyal var. İzleyen arkadaşlar da kendileri okusunlar, durdursunlar, çalışsınlar. Böyle çok teknik var. Bunları bir okuyun diye tavsiye ederim. Kader, sen bunları çalışmışsındır.
Evet hocam, bazılarını duydum ama bazılarını duymamıştım. Tekrar bakacağım onlara.
Tamam. Bunlar böyle benim çok anlatmama ihtiyaç duyan şeyler değil. Bir aklınızda kulak aşinalığı olsa iyi olur.
Hocam ben şeyi karıştırıyorum. Öykü tamamlama ile arkası yarın.
Ben de karıştırıyorum onları. <laughs> Ben de bilmiyorum onları çok net. Ciddi söylüyorum.
Ben de bilmiyorum hocam.
Tamam, canın sağ olsun.
<laughs> Aynen.
Canın sağ olsun.
Yanlışım çıkarsa oradan çıksın.
Ha. Böyle yavaş yavaş geçiyorum, okursunuz bunları. Bunlara vakit ayırmak istemedim.